Tivibu cihazı internete nasıl bağlanılabilir? Bu videoda bunu anlatmaya çalışacağız. Kablosuz bağlantı adaptörü ile Wi-Fi üzerinden uydu cihazınızın internetinize bağlanmasını sağlayabilir. İnternet bağlantınız sayesinde tivibu teknik özelliklerini uydu cihazınızda kullanabilirsiniz. Tivibu kablosuz bağlantı cihazı kampanyası detaylarına ulaşmak için Türk Telekom tivibu sayfasını ziyaret edebilirsiniz. İnternete bağlama işlemi için ise cihazınızın USB girişine kablosuz ağ adaptörünü takmalısınız. Daha sonra internet ayarları menüsünden ağ tipi ayarını kablosuz aygıt olarak değiştirin. Kullanılabilir kablosuz ağları aramak için kumandanızın mavi renkli fonksiyon tuşuna basın. Daha sonra ağ isminizi seçtiğinizde açılan sanal klavyede ağ şifrenizi giriş yapıp bu şekilde internete bağlayabilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.